Miladi dördüncü yüzyıldan beşinci yüzyıla geçerken Turabidin bölgesinin en kuzey noktasına düşen manastırın ismi Mor Kiryakus Manastırı. Mor, Süryanice'de aziz veya sayın demektir. Kiryakus o zaman da metropolitin ismidir. O tarihten günümüze kadar ismi Mor Kiryakus Manastırı olarak e, tarihte yerini almıştır. Manastırımız e, iki bin on yedi yılının sonunda ilk önce temizlik çalışması, temizlik çalışması bittikten sonra birinci etabı Kalkınma Ajansı, ikinci etabı bizim özel idarenin imkanlarıyla, arkasında bakanlığımın e, yaptığı ihaleyle bugünkü seviyeye almıştır. Bu manastırla birlikte özellikle önümüzdeki günlerde oluşturacağımız destinasyonla, destinasyona kastımız hemen Batman'ımızın kuzeyine düşen, sekiz kilometre kuzeyine düşen Perprak Köprüsü, otuz kilometresine düşen Malabadi Köprüsü ile birlikte turizm, yeni bir turizm destinasyonu çıkacaktır. Hedef Ağustos ayında turizm karşılama alanının da mesela işte bitmesiyle birlikte e, biz turizme hazır olacağız. Arkadaş, şunu da söylemek istiyorum. E, özellikle Hasankeyf'ten e, Batman'a gelecek olan turistin Kavşağı'ndan Batman'a, şey, Manastır'a gelecek olan yolun da yapımı e, şu anda işlemlerine başlanmıştır. Gerek GAP turu, gerek Mezopotamya Travel turu genelde Diyarbakır, Mardin, Midyat, Hasankeyf'e kadar gelir ve dönerler. Fakat bu e, güzide e, eserin ortaya çıkışıyla birlikte doğrudur. Artık tur operatörlerinin, e, TÜRSAB'ın e, mutlaka yeni oluşturacağı destinasyonun içerisine girmelidir ve girecektir. Elbette e, turizm severlerin de zaten işte dört, dört gözle beklediği, e, beklediği bir eserdir. Bu eser inşallah turizm dünyasına, Batman'a yeni bir e, anlam katacaktır.